Abi ya, jetpack'la girdim ya. Ananı sik. Adrenalin sabotajcı light selfie. Hakan abi totem var. Büyük evin yanında.
Bir saniye, katil bana çok yakın.
Katil görsen söyleyeyim, ben yapıyorum.
Palyaçoymuş. Kafasında şey var, fil kafası, oha. Adamlar var ya.
Film var ya. Oğlum direkt etme öyle katil yanına.
Ben sandıkları da görebiliyorum şimdi bu arada.
Evet, her şey gösteriyor. Vallahi. Bak dediğim bana yakın. Face yapma sana.
Burada sabotaj kim yaptı?
Face yap atıyor. Yok atmıyor. Atıyor lan face yap.
Oğlum facecam atıyordu.
Atıyor atıyor. Ben yapıyorum zaten.
Abi adam çabuk bırakır böyle de ya.
Deniyor deniyor.
Gelemesin abi ya. Oyun bitti ya. Bir kişi gitti mi oyun biter ha.
Ben yapıyorum, bir tek benim. Deniyor ki deniyor. Alacak. Bak alacak.
Abi almak lazımdı ya bana da. Gitti adam zaten. O bizim perkimizi, bizim neydi? Hepimiz bir perkini almış adam.
Ben alacağım da çalmazsa.
Ay buldu beni. Alın alın alın. Ben de ben de ben de.
Ha ben alıyorum ben alıyorum ben alıyorum.
Gidip direkt al abi Mert.
E, geri gitti.
Ha.
Barov var ya.
Kartı geri geldi. Kartı geri geldi. Oramıyor ki.
Hadi ya.
Ben alsaydım aslında Borow'um vardı. Bu vardı belki.
Adam düştü.
Iron Will'i var.
Olmadı abi ya.
Aa Morilio.
Aa nereye attı? Hayda.
Ha Morris'i var beyler.
Aa Borat Mehmet Mori.
Abi.
Abi asılan gitti beyler, onu söyleyeyim. Kırmızıdır bu.
Evet evet zaten Aslan öldürdü ya. Sıkıntı.
Ama Kur'an adam diyecek ki niye böyle yapıyor acaba? Kur'an adam diyecek.
Ojan yap.
Bana geliyor amına koyayım.
Ben yapıyorum şu an tek başına bir tane. Sen de yapıyorsun galiba.
Ben de, ben de yapıyordum basement'ta da. Nereye geliyor?
Orta binada yapıyorum, üst katta.
Sen kimi görüyorsun?
Neyle
Tamam şöyle
Tek kata mı
görüyorum?
geri oturdum.
geliyor?
Ben şekin oradayım.
Kesin ben.
Kirli şekim. Kulübedeyim ben. Kirli şekim orada.
Ben yukarı, yukarıdaki kattayım abi. Benim yukarı katındayım ben. Şurası. Her
Basement bende yani. Basement bende, onu söyleyeyim.
Ben senin yarısını yaptım abi. Helal olsun.
Abi jenim bitiyordu, bana geliyor.
Ben de ben de.
Kovalıyor mu?
Tamam.
Ha.
O zaman kulübeye
Hakan abi.
Ben kovalıyor.
getirmezsen bitecek jenim.
Tamam getirmiyorum.
Bitir Mert, bitir. Sen de bitir.
Ben yapıyorum abi. Ben iki tane can yaptım şu an.
Benden bitti.
Bitme bitme bitme. Bir tane bitme lan.
Aa yakınımda can yapılıyor. Şunu da bitirirsen var ya. Mert neredesin, yapıyor musun sen?
Yapıyorum, bitti iki tane başka yok benim.
Tamam bu jeni, bu jeni yaparsam senle beraber. Sen de bitir. Bir can kalıyor. Dayan sen düşme yere. Palet malet bir şey bul.
Şey Mert bitiyor mu?
Bitti abi.
Aa, tamam hemen bir jene otur abi, son jendensin çünkü.
Abi.
Şu an ben doksan beşi geçtim. Lan geliyor geliyor.
Oo.
Hadi bit. Bitti abi.
Çok güzel.
Ay hit alman lazım benim için.
Adam alırım da sen nerede katil?
O jene yakınım abi. Adamın öldüğü yerdeyim ben. Adamın öldüğü yerdeyim.
Katil de aldım gibi
Hakan abi aldı.
Katili aldım ama bana indirebilir hızlı şekilde. Hızlı şişesini attı.
Hakan abi sen de bana geliyorsun. Ben seni yapıyorum.
Ama şişeyi kafama atamadı.
Tamam abi.
Allah Allah Allah.
Hakan abi boş ver.
Birisi burada
Şişe manyak kafam, kafam şişe oldu. Abi sen ne yapıyordun orada ya? Seni, duy seni duymadım ben orada ya. Abi acilen jeni bitirelim. Jeni bitirelim çünkü Morris var ya. En azından şey yapma.
Onun topları da vardır abi ya.
Ya popkozunu sikeyim. Neredesin sen?
Sen Ömer. Ay Hakan abi adam yanındayım şu an.
Dur abi sen hangi jeni yapıyordun?
ilerlemiş gen yok mu?
O, ortadakini yapıyordum ben.
Alacak mısın? Birimiz can alalım, birimiz alalım.
Yarıkine
Anladın mı?
Şeyim yok ki abi. Alırım ama şeyim yok oğlum.
Baro, tamam sen git can yap abi. Bende baro var. Bende baro var. Git can yap abi.
Katil beni gördü. Katil beni gördü. Tamam ben götürüyorum abi.
Götüremezsin abi baro.
Gel, gelmiyor abi gelmiyor. Ben de bari şu
Abi işte şeyi var ya, şeyi şeyi.
Morris'i.
Abi sen al al da ikiye girmeden al da.
Morris olduğu için piçlik yapıyor.
İkiye girmeden al da.
Amacı çabuk.
Alırım.
Hayır deneme abi.
Deneme deneme.
Denemiyorum, denemiyorum.
Yok onu bile yapmamak.
Abi ne olur denemeyin.
Ben de şey yapıyorum.
Jen yapıyor mu abi?
Yapma. Yapıyorum yapıyorum ben.
Oturdu.
İnşallah bana gelir. Geliyor. Geliyor. Şişe atıyor. Yok. Bana geliyor, bana geliyor abi, bana geliyor.
Alıyor, alıyor, alıyor.
Size ne vurdu?
Aldı abi.
Kaç abi.
Size geliyor, size geliyor.
Kaç abi.
Tamam, dedartım var,
Şişe atıyor.
Seni almak isteyecek.
dedartım var.
Aynen mori atacak. Aa ikiye girdi mi ki?
Abi.
Oğlum ben şişeyi yedim.
O da oradaki iti alırsam.
Kaçabilirsen.
Hakan abi adrenalin var mı?
Vuramadı lan, vuramadı.
Kaldırıcısı var, ben musulu var, ben musulu var.
Vuramadı bana. Cam kilitledi evet.
Abi işte geri geldi.
Aa bana getirme onu ya.
Ya ben musulu bitsin, ben musulu bitsin. Bitti.
Abi Jen nerede? Jen, Jen'de misin?
Abi evet o adam orada.
Abi çok ucuz kurtuldum ha. Çok bayağı bir ucuz.
En az iki kişi kaçabiliriz abi bu maçtan. Hadi.
Mac.
Bizim abi yetmiş beş şu an.
Kaçta şu an? Hangi jeni yapıyorum bilmiyorum da. Totemler duruyor.
Aslı yerin arkasında kalıyor benim can. Ömer Aslı yerin arkasında kalıyor.
Aha geldim.
Abi totemler duruyor, hemen totemlere bakalım, tamam mı?
Abi ben de hala.
Hemen totemlere bak.
Abi totemi.
Kapıya gitme yani.
Yürü abi sen bana kapıyı.
Abi.
Ömer düşme, Ömer düşme ya bitiyor kanka bitiyor. Hadi adrenalin var mı?
Düşmeye abi a, yok ya.
Abi ben biliyorum.
Noe'de var, Noe'de var.
Abi onu kırmamız lazım.
Tamam, Noed'i var. O totemler durduğu için Noed'i var, evet.
Moileniyorum.
Aa iki buçuk kapının önünde abi.
Totemleri bulalım abi. Ece siktir et şu anda Noah'ın escape'i kırman lazım.
Güzel güzel. Güzel. Mor mu? Hakan abi kapıya gel. Hakan abi kapıya gel.
Kapı açıldı mı?
Açıyorum ben geldim.
Hangi kapı?
Abi o bitirdiğim yerin kilisenin arkasında kalıyor.
Tamam aç kaç, tamam mı?
Hakan abi geliyor. Çabuk gel Hakan abi.
Aç kaç.
Bekle benim burada Hakan abi. Bekle benim burada. Ben kaçıyorum abi.
Hakan abi hocam.
Uçarak mı gelecek?
Abonas Memento Mori. Kaldırıkçı av peşinde e, hepsine cadan kaçış yok.
Sıfır aldım ya.
Camp yaptı ya.
Sıfır aldım.
Sırf camp yaptı orospu çocuğu.
Ama istediğimi yapamadı abi şu an. İstediği şeyi yapamadı.
Abi o kız bence dayanacaktı.
dörtte dört de yapmadı.
Biz Jen'i daha hızlı bitirecektik. Üç kişi bile kaçardık.
Niye denedi ki acaba ya? yirmi rank yazık ne yaptı?
Belki Barov'la kurtarıp kaçardı.
Bizim ya da ilk asılan salmasaydı da olurdu. Daha çok şey.
Ya ilk asılan bekleyecekti. Hiç şans kullanmayacaktı. Her türlü jen bitirirdik.
Hani on bir daha. Bu on